Sürdürüyor. Yılmaz Özdil, 14 Mayıs'ta yapılan milletvekili seçimlerinde diğer partilerden meclise milletvekilleri sokan CHP'yi ironik bir dille eleştirdi. CHP listelerinden milletvekili olan isimler içinde Deva Partisi'ne 14, Gelecek Partisi'ne 11, Saadet Partisi'ne 10, Demokrat Parti'ye 3 milletvekili verilmişti. Yılmaz Özdil, kişisel Twitter hesabından yaptığı paylaşımda, Cumhurbaşkanı Erdoğan'dan CHP'ye de bir bakanlık vermesini isterken ilginç bir gerekçe sundu. Özdil, yeni CHP'de AKP'den fazla AKP'li olduğuna göre en az bir bakanlık da Kılıçdaroğlu'na verilmeli dedi. Yılmaz Özdil, bir başka paylaşımında da bence, kazanacak aday yalanıyla topluma dayatan aparat Gazeteciler Merkezi Yönetim Kurulu üyesi olsun, CHP'den kazanmaya devam etsinler ifadelerini kullanmıştı. Diğer yandan muhaliflerin büyük bir kesiminden Kılıçdaroğlu'nun istifası beklenirken, usta sanatçı ve oyuncu Metin Akpınar, kendisine yöneltilen Kılıçdaroğlu istifa etmeli mi sorusuna yanıt verdi. Akpınar, seçmenin partiden istifa ya da kalması için fikir vermesine karşıyım. Karar parti teşkilatının işi. Önce Kılıçdaroğlu kendisinin karar vermesi gerekiyor. Böyle bir şeyi yetki görmüyorum. İstifa et, git diyemem. Yerel seçimlere kadar altılı masayı da bozmadan götürmeleri gerektiğini düşünüyorum. Bir başarı sağlanmalı ama bunun olabileceğini sanmıyorum. Zor görünüyor şeklinde konuştu.